Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Adı da Savaş Stratejileri. Stratejimizin askerleri on altı dev, on beş büyücü, yirmi beş dal kavuk, beş tane de e, duvar kırıcı. E, ben bu taktiği yeni deniyorum. Kötü bir saldırı yapabilirim yani. Bu saldırıyı izleyiniz. Ee, Allah kahretsin, büyü, büyü yapmayı unutmuşum. Neyse. İki tane zehir büyüsü varmış. Hmm, kötü. Bakalım. Kötü. Bu da kötü. Bu da kötü. Üf abicim bunlar ne ya? Adam gibi rakip çıksın da soyalım onu güzel. Ee, kötü. Bok gibi hatta. Kötü. Amına tövbe yarabbim. Kötü. Bu da kötü. Bakalım. Bunu alamayız. Kötü. Evet arkadaşlar, sonunda e, dalabileceğimiz bir rakip buldum. Düşündüm ve bence ben bu rakibi alabilirim. E, Klan Kalesi'nde var mı bir şey? Bakalım ona. Galiba yok. Oo, yalnız X sayı bizi bozar. Ama neyse. Dalalım hepsini. Ananı s- Hadi lan. Ee, arkadaşlar ya rakip Klan Kalesi'nde adam çıktı. Yani galiba ondan yemedik. Şu an sinirden ölüyorum. Anasını seni sikeyim. Böyle bir şey yok ya.
Senin Clash of Clans'ına da tövbe yarabbim anası. Evet arkadaşlar. Çok sinirlendim. Yani bu siniri geçirtmek için bir şeyler yaptım ama geçmedi. Arkadaşlar bak bu taktik iyi bir taktik. Ben kullanmayı bilemedim. Yani ben kullanmayı bilemedim bu taktiği. Ondan böyle. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın.